Artık büyük şehirlerde yeşil alanı vatandaşlarımız az bulabildikleri için onların hem bahçesini doğru kullanmasını hem de balkonlarında bu güzelliği sağlamaları, başkalarına da örnek olmaları, evdeki çocukların yeşille, bitkiyle muhatap olmalarını sağlamak açısından böyle bir teşvik yapalım istedik. İyi de bir alaka oldu. Geçen sene 100 civarında katılımcı olmuştu. Bu yıl 243 katılımcı olmuş. İnşallah seneye 1000 katılımcı civarında bekliyoruz. Modesa ile beraber güzel bir etkinlik oldu. Vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi, çocuklarımızı yeşille tanıştırmak istiyoruz evlerin içinde.
Çok güzel hazırladım gerçekten ve başından beri birinci olacağım diye bütün aileme söylemiştim. Çok seviyorum çiçekleri zaten. Balkonum da bayağı güzel oldu. Böyle bir seçildiğim için de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sabah namazını kılarım, hem bahçeye çıkarım. 12'ye kadar bahçeyle uğraşırım. Bahçe dünya cenneti. Hem dünya için hem ahiret için. Yalnızım, 100 yaşındayım. Bahçe hep kendim şey diyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çok çok teşekkür.
Güzel bir etkinlikti. Biz heyecanlandık tabii. Eyüpsultan bölgesinde bu tarz yarışmalar pek yapılmamıştı. Yapıldığında Eyüp Sultanların ne yapabileceğini bildiğimiz için biz de bir de bizim kategorimiz yani mobilya sektörüne girdiği için Eyüpsultan Mobilyacılar Çarşısı olarak başkanımızın ve halkımızın yanında olmayı tercih ettik. Çok güzel kategoriler gelişmiş. Seneye inşallah bundan daha güzel şeylerin gelişeceğini düşünüyorum. İnşallah daha güzel organizasyonlarda hep beraber Modesa olarak halkımızın yanında olmayı ümit ediyoruz.